Hoş geldiniz. Hayranım geldi.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
İlk sipariş için bizzat ben gelmek istedim. Yalnız ben yaşlı, sevimli bir hanımefendi düşünmüştüm. Bu kadar güzel bir şef beklemiyordum açıkçası.
Çok sağ olun. Buyurun lütfen, bir şey içer misiniz?
Olur. Çalıştığım insanları tanımak isterim.
Bunlar sizin. Umarım oteldeki misafirleriniz de beğenir.
Eminim beğeneceklerdir.
Kusura bakmayın lütfen, acil de biraz.
Tabii buyurun.
Savaş, iyi misin? Çok merak ettim seni.
Aha. Şu an burada seninle birlikte olsaydım çok daha iyi olurdum da. Hatta dünyanın en mutlu insanı bile olabilirdim.
Gel hadi ne olur. Meraktan uyuyamadım sabaha kadar. Gel kahvaltı hazırlayayım ben sana, sonra biraz dinlenirsin, olur mu?
Önemli bir işim var. Oraya gitmem lazım.
Özledim ben seni.
Yapma bana bunu.
Tamam, yapmıyorum.
Yok yok. Yaptın artık. Anlaşıldı. Ben seni görmeden bir yere gidemeyeceğim. Geliyorum, bekle.
Tekrar kusura bakmayın lütfen.
Bu kadar güzel ve becerikli bir kadın yalnız kalacak değildi tabii ki. Peki iki kişi zor olmayacak mı? Hem bizim siparişler var hem de dükkan.
Biz konuştuk onu zaten. Bir eleman almayı düşünüyoruz. En azından getir götür için. Hem her gün siz de buraya kadar yormamış oluruz.
Teşekkürler, bereket versin.
Biz teşekkür ederiz.
Sanırım artık çıkmalıyız.
Vaktin nasıl geçtiğini anlamamışım.
Vaktiniz olduğunda yine bekleriz.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Biraz kurabiye, biraz tarçın, azıcık karanfil, bolca sen. Bayılıyorum bu kokuya.
Ne yapacağım ben seninle? Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.